Antalya Diplomasi Forumu tüm hızıyla devam ediyor. Elbette ikinci gününde devam ettiğini söyleyebiliriz. Çok yoğun bir katılım var. Binlerin akın ettiği bir forumdan bahsediyoruz. Elbette pek çok konu, pek çok panelde masaya yatırılıyor. Bizim de çok kıymetli bir konuğumuz var. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Dışişleri Bakanı Tahsin Ertuğruloğlu konuğumuz. Efendim hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Antalya'ya geldiniz, yoğun temaslarda bulundunuz elbette. Antalya Diplomasi Forumu marjında pek çok aslında mevkidaşınızla bir araya gelme şansınız oldu. Genel anlamda Antalya Diplomasi Forumu'nda karşılaştığınız bu atmosferi değerlendirir misiniz? Bir de temaslarınız özetinde nasıl geçti o temaslar? Bunu yorumlamanızı rica edeceğim.
Evet, bir kere her şeyden önce bu benim için üçüncü Antalya Diplomasi Forumu ve her seferinde bir öncekinden daha başarılı gerçekleşmekte olan bir forumdan bahsediyoruz. Gerçek anlamda bana göre dünyanın bu kadar ülkesinin en üst düzeyde temsil edilerek dünyanın karşı karşıya olduğu ciddi sorunların çok boyutlu bir şekilde rahatça tartışılabildiği bir platformdan bahsediyoruz. Bu Türkiye için bir gurur vesilesi olması gerekir. Çünkü bunu başarabilecek bir başka ülke şahsen ben göremiyorum. Gerçekten ana vatana tebrikler, teşekkürler. Evet, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti olarak özellikle bizim gibi bir ülkenin haksız bir şekilde ambargolara tabi tutulmuş, uluslararası ilişkileri bilinçli bir şekilde engellenmeye çalışılan bir ülkenin, tanınma sıkıntısı yaşatılan bir ülkenin burada çeşitli ülke temsilcileriyle, bazılarının Dışişleri Bakanlarıyla birebir görüşme fırsatı bulmamız bizim için çok anlamlı, çok önemli. Bunların herhangi biriyle ilgili detaylı bilgi vermekten bilinçli olarak geri duruyorum. Çünkü bu tür bilgilerin Rum tarafınca bu ülkelere baskı uygulamak için bir gerekçe olarak kullanılacağını bildiğimiz için ve bunları yaşayarak gördüğümüz için kusura bakmazsanız isim belirtmekten geri duracağım.
Bizler de açıkçası sizin programınızı takip etmekte güçlük çektik. Çünkü çok yoğun bir program vardı. Kolaylıklar diliyorum. Şimdi
Devam ediyor daha. Yani bu da şeyden sonra, bu konuşmamızın sonrasında yine en az 2-3 tane daha temasımız var.
elbette çok deneyimli bir büyükelçisiniz ve pek çok sınamalarla zaten karşı karşıya kalınan bir dönemden de geçiyoruz. Ama Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti adına çok olumlu dönemeçlerden de geçildiğini görüyoruz. Türk Devletleri Teşkilatı bünyesine gözlemci üyelik aslında önemliydi. Türk Devletleri Teşkilatı'na gözlemci üyeliğin kattığı bu zamana kadar olumlu yansımaları şu oldu diyebileceğiniz neler oldu?
Maalesef <laughs> Türk Devletleri Teşkilatı'na ilk defa anayasal ismimizle ve bayrağımızla gözlemci üye olmamızın ardından bunun doğal gerekleri gerçekleşmedi. Bunların gerçekleşmesinin önünde ciddi faktörler yer aldı. Bunun başında da Avrupa Birliği geliyor. Rum tarafı Avrupa Birliği'ni adeta bir silah gibi kullanarak gerek İslam İşbirliği Teşkilatı'nda olsun, gerekse Türk Devletler Teşkilatı'nda olsun bu üye ülkelerin Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti ile olan ilişkilerini sabote etmek için çok aktif bir şekilde Avrupa Birliği kullanılıyor. Bunu konuştuğumuz bu ülke temsilcileri, Dışişleri Bakanları da açıkçası itiraf ediyorlar. Yani kendi ülkelerinin Avrupa Birliği ile olan ilişkilerinin önemine atıfta bulunuyorlar ve tabii bizim üyeliğimizin altında da imzaları var. Yani hem bizim üyeliğimizin altına imza atıyorlar ama bunun sonrasında atılması gereken doğal adımları atmakta da geri duruyorlar. Çünkü dediğim gibi başta Avrupa Birliği olmak üzere ve BM Güvenlik Konseyi'nin 5 daimi üyesi. Yani Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin ve Kıbrıs Türk halkının karşı karşıya bulunduğu iki büyük tehlike bu örgütler.
Elbette. Şimdi aslında Türk Devletleri Teşkilatı ile ilgili bir sorun daha olacak ama onun öncesinde sizin dikkat çektiğiniz bir husus önemliydi. Anayasal adıyla Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Türk Devletleri Teşkilatı'na katıldı dediniz. Çok önemli altını çizdiğiniz hususlar. Peki İslam İşbirliği Teşkilatı'nda da böyle bir gelişme görecek miyiz?
Sözünü ettiğim engellemeler nedeniyle yakın bir gelecekte böyle bir şey olacağını sanmıyorum. Çünkü İslam İşbirliği Teşkilatı üyeleri yani sırf bir İslam ülkesi olmamızdan dolayı bizlerle olan ilişkilerini çok özgür ve rahat bir şekilde gerçekleştirebilecekleri ülkeler değil. Çünkü bu 5 daimi üye var ya, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın dünya 5'ten büyüktür dediği o 5, işte İslam İşbirliği Teşkilatı'nın bütün üyeleri de her biri bu 5 tane üyenin Güvenlik Konseyi daimi üyesinin etki alanı içerisindeler. Kimisi Rusların, kimisi Amerikanların, kimisi İngilizlerin, kimisi Fransızların, kimisi Çin'in. Dolayısıyla sırf İslam Teşkilatı'dır diye o ülkeler bizimle çok rahat, özgür bir şekilde ilişki kuracaklar veya bizimle ilgili almaları gereken kararları alacaklar diye bir beklenti içerisine giremeyiz. Çünkü almaları bilfiil bu 5 daimi üye üzerinden engelleniyor. Ama bunları, bütün bu olumsuzlukları ifade ederken bunları hiçbir zaman aşamayacağız.
Bu sıkıntılar bizim önümüzü kapamaya devam edecek. Biz bu direnmeyi göstermekten vazgeçelim anlamının çıkmaması lazım. Bizim bu sıkıntılar karşısında kararlılığımız, dik duruşumuz bir o kadar daha güçleniyor. Geleceğe umutla bakıyoruz. Çünkü her şeyden önemlisi anavatan gibi bir ülke bizim arkamızda. Biz bugün Türk Devletleri Teşkilatı'na gözlemci üye olabildiysek bu anavatanımızın sayesindedir. İslam İşbirliği Teşkilatı'nda Kıbrıs Türk Devleti diye temsil edilebiliyorsak anavatanımızın desteğiyledir. Her zaman söylediğim gibi bizim gücümüz anavatanımızın gücüdür. Anavatanımızın gücü kadar güçlüyüz. Anavatanımız güçlendiği sürece yabancılar bizi muhatap kabul etme durumunda kalıyor. Yoksa anavatan söz konusu olmasa herhangi bir yabancı ülkenin bizleri muhatap kabul edeceğini hiç sanmıyorum.
Şimdi efendim, İslam İşbirliği Teşkilatı demişken şu soru da akıllara geliyor. Elbette Orta Doğu'yu tesiri altına alan bir savaştan bahsediyoruz. 7 Ekim itibariyle dünyanın gözü Gazze'ye çevrildi. Elbette İsrail'in katliamları bir yanda, diğer yanda da iki devletli çözüm modeli tartışılmaya devam ediliyor. Zaman zaman Amerika Birleşik Devletleri orada iki devletli çözümün gerekliliğini ifade ediyor. Ama bu savaşın öncesinde, yani 7 Ekim öncesinde şu zikrediliyordu. Dünya kamuoyunda da bu zikredilmişti ki sizinle de bir önceki mülakatımızda bunu konu olarak işlemiştik. O dönem demiştik ki Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti iki devletli çözüme ne kadar yakınsa Filistin meselesi de o kadar uzak. Ancak şu an gelinen konum itibariyle Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti iki devletli çözüm modeline ne kadar yakın, böyle bir olumlu izlenim şu an için olumlu bir atmosfer oluşma ihtimali var mı?
Şimdi bakın, Kıbrıs adasındaki iki devletli çözüm aslında gerçekleşmiştir. Adada iki tane devlet var. Yani Kıbrıs adı devlet adı değildir. Kıbrıs adı adanın adıdır. Ama bu adada iki tane devlet var. Bu gerçektir. Ha, ne biz Rum devletini Kıbrıs diye tanıyoruz, ne Güney Kıbrıs Rum devleti Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ni tanıyor. O ayrı konu. Önemli olan adada iki egemen devlet sahibi halkın varlığının ortaya çıkmış olmasıdır. Bunu Rum tarafı ne zaman hazmeder, ne zaman böyle bir anlaşmaya imza kor, kendisi bilir ama daha da önemli bir boyutu var bu işin. Sanki iki devlet şimdi var da ileride bu iki devlet anlaşıp bir devlet, bir ortaklık devleti kuracağız gibi bir anlam çıkmasın. Artık ortaklık devleti diye bir seçenek ortada yoktur.
İki devlet iyi komşuluk ilişkilerini belirleme adına müzakere edebilir. Yoksa tek egemenliği olan ortak bir devlet kurma diye bir seçenek artık söz konusu değildir. İki devlet iyi komşuluk ilişkileriyle geleceği şekillendirme. Kıbrıs konusu bu raddeye gelmiştir. Filistin'de yıllardır herkes iki devletli çözüm, iki devletli çözüm ama bu iki devletlinin ne anlama gittiği konusunda bir mutabakat yok. Çünkü biz de biliyoruz ki Filistin'in devlet olarak kabul edilmesinde temel unsur Doğu Kudüs'ün başkenti olması, 67 sınırlarına çekilmesi. İsrail'in bunları kabul etme durumuna gelebileceği geçmişte de hiç söz konusu olmadı. Ama bu detaya girilmeden hep iki devletli çözüm dendi.
Elbette şimdi özellikle Gazze için de bu konuşuluyor. İki devletli çözüm ama şartları ve hangi dönemin sınırları?
Esas önemli olan da o. Ama İsrail bugünkü Netanyahu yönetimi hiçbir şekilde buna kapıyı açık bırakmıyor. Yani insanlık suçu işlemekten yargılanması gereken bir yönetimden bahsediyoruz. İşte burada da yapılan toplantılarda, eleştirilerde yani aklın alamayacağı insanlık suçu, vahşet, masum insanların, çocukların çok pervasızca katledildiği bir ortamdan bahsediyoruz bu çağda. Ve bugün eğer Kıbrıs Türk'ü yanı başında bu vahşet yaşanırken Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde güvenlik içerisinde yaşıyorsa bunun da tek bir nedeni vardır. Adadaki Türk Silahlı Kuvvetleri'nin mevcudiyeti. Bu Türk Silahlı Kuvvetleri'nin mevcudiyeti olmasa Gazze'de yaşananların aynı bugün adada da yaşanacaktı. Nitekim aynıları 60'lı yıllarda yaşandı. 74'teki Türk Barış Harekatı'nın gerçekleşmesiyle o vahşete son verildi. Ama bugün dahi eğer Türk Silahlı Kuvvetleri'ni adadan çıkarabilecek bir ki söz konusu değil ama hedef o. Rumların, Yunanlıların hedefi o. Türk Silahlı Kuvvetleri'ni adadan çıkarmak, garanti sistemini ortadan kaldırmak ve bugün Netanyahu yönetiminin Filistinlere yaptığını Rumların yine Türklere yapabilmesi. Dolayısıyla biz güvenliğimizi, rahatımızı ana vatanımızın bizimle beraber olmasına, Türk Silahlı Kuvvetleri'nin verdiği garantiye, güvenliğe bağlıyoruz.
Bahsettiğiniz husus o kadar önemli ki, özellikle vahşetin fotoğrafları diyoruz ya, o kalan fotoğraflar, 63'ten kalan o fotoğraflar bugün Gazze'de yaşanan fotoğraflara o kadar benziyor ki, yani o kadar üzücü bir tablo ki maalesef. Şimdi gelmek istediğim konulardan biri şu, geçtiğimiz hafta Aliyev'in ziyareti söz konusuydu. Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev ilk resmi ziyaretini gerçekleştirdi. Şimdi Türk Devletleri Teşkilatı'nın zirvesi, Temmuz ayında yapılacak Şuşa'daki zirveye özel olarak bir parantez açtı ve Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ni de bekliyoruz dedi. Elbette gözlemci olarak zaten orada bulunması gerekiyor ama özel olarak bir parantez açmış olması da önemliydi elbette. Türk Devletler Teşkilatı bünyesinde Azerbaycan'la ilişkileri de değerlendirmenizi rica edeceğim.
Azerbaycan'la ilişkilerimiz çok olumlu bir şekilde gelişmektedir her gün. Bunun yani Azerbaycan'ın diğer Türk Devletleri Teşkilatı'ndaki diğer üye ülkelerden biraz ayrı bir konumu var. Bunda da eminim herkes rahatlıkla nedenini görebiliyor. Anavatan Türkiye'nin Karabağ konusunda Azerbaycan'a verdiği destek, Karabağ'ın kurtarılması, Ermeni işgalinden kurtarılması ve Aliyev'in Cumhurbaşkanı Erdoğan'la olan ilişkisinden dolayı Azerbaycan'ın Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne olan yakınlaşmasının her geçen gün artmakta olduğunu görüyoruz. Tabii bunun anlamı bir de şu var, yani bir önceki zirve Kazakistan'da olduğunu hatırlarsanız oraya davet edilmemişti Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti. İşte onu dedim az önce, yani hem Türk Devletleri Teşkilatı'na üyelik kararının altında Kazakistan'ın da imzası var.
Ama parlamentodan geçirmediğini söylüyor.
Tamam. Onlar <laughs> yani evet, gerekçeler yaratılabiliyor. Niyet var mı yok mu ona bakarız. Ama Azerbaycan şimdiden Şuşa'daki zirveye Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ni davet edeceğini şimdiden açıklamıştır. Bu diğer devletlere de örnek olacağını ümit ediyorum.
Az evvel kritik bir hususa dikkat çektiniz. Özellikle yeniden federasyon görüşmelerinin olmayacağını ifade ederken, özellikle iki devletli çözüm modeline dikkat çekerken işbirliğine dikkat çekmiştiniz. Birincisi Pile Yiğitler Yolu projesi hangi aşamada, ki zaman zaman hani bu Birleşmiş Milletler Barış Gücü'nün zaten adadaki varlığını sorgular hale getirdi. Bir diğer husus da Neriman'ın evi konusuydu. Yakın zamanda Rum kesimiyle yaşanan gerilimler arasında yer alıyordu. Pile Yiğitler yolundaki son durum nedir? Yol çalışması devam ediyor mu?
Şimdi Pile Yiğitler yolundaki sorun Birleşmiş Milletler'in maalesef ciddi bir hatasından dolayı yaşanan bir sıkıntı. Çünkü bizim yol projemize karşılık Hiç gereği yokken ve uyarılmışken BM bizim bu yol projemize karşılık Rum tarafının da şu projesi var, karşılığını talep ediyor diye gelmeyin. Çünkü bizim yol projemiz 30 yıllık Pile bölgesinin Rumlar tarafından istismar edilmişinin, ara bölgenin ihlal edilmesinin sadece bir cevabıdır. Bunu söylemiş olmamıza rağmen BM adadaki misyon şefi gidip bizden gizli Rum tarafıyla bir anlaşma yapıyor ve bizlerin Rum tarafını asla onaylamayacağımız bir yere gelip orada yerleşime yönelik çalışmalar yapmasına izin veriyor ve biz yol projemizi yaparken güzergahımızın üzerinde Rum iş arabalarının parselasyon yaptığını görür olduk. Şimdi orada esas sıkıntı, bizim de ara bölge diye kabul ettiğimiz bir yere geldik durduk. Şimdi ara bölge denen yer BM'nin kontrolünde bölge demektir. Ve oraya BM ile mutabakat sağlamadan girmek ciddi bir krize neden olur. Dolayısıyla bu ortamda şu anda mevcut durum, Rumların parselasyon çalışması da sonlandırılmıştır. Geri gittiler. Bizim yol projemizde yeşil ara bölgenin başladığı yerde şu anda durmuştur. Ama çok kısa bir mesafe kalmıştır Pile'ye. Yani 1-1,5 kilometrelik bir mesafe kaldı. Onu en yakın zamanda bitirmek için girişimlerimiz devam ediyor. BM ile görüşmelerimiz devam ediyor. Ama bu bize bir kez daha şunu göstermiştir ki BM asla tarafsız bir örgüt değildir. Her zaman için Rum tarafını kollayan, bizi dezavantajlı konuma iten bir örgüt olmaya devam ediyor. Güvenmemekte sonuna kadar haklıyız. Ama BM'ye güvenmemekle olay bitmiyor. Bir şekilde BM'yi bizim bu yol projemizi bitirmeye mecbur bırakmak durumundayız. Kendileri de bunu biliyor. Nasıl olacaksa olacak, bu yol yapılacak ve bitirilecektir. Bunu BM'nin uzun süre daha engelleme şansı olmadığını kendileri de kabul ediyor. Yani izleyicilere şu sözü verebilirim. Pile Yiğitler yolu çok yakın bir zamanda bitirilecektir.
Son sorum olsun efendim size. Şimdi kritik de bir gelişme. Bugün Kıbrıs basını da bunu yayınladı. Avrupa Yatırım Bankası'nın aldığı bir karar. Yunanistan'dan deniz altından önce Güney Kıbrıs'a, oradan da İsrail'e uzanacak bir elektrik hattı projesine finans sağlamayacağını duyurdu Avrupa Yatırım Bankası. Esas itibariyle hem Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ni dışlayan bir projeydi, hem Türkiye'yi dışlayan bir projeydi ve suya düşmüş oldu elbette. Bu projeyi değerlendirirseniz.
Evet, her zaman söylediğimiz gibi Türkiye'yi ve Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ni dışlayan hiçbir proje bu coğrafyada başarı şansı yoktur. Tökezleyecektir. Nitekim de öyle olmuştur. Sürpriz değil.
Çok teşekkür ediyorum efendim. Çok çok sağ olun katkılarınız için. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Dışişleri Bakanı Tahsin Ertuğruloğlu yayın konuğumuzdu. Bengü Türk'te kendisine bölgede yaşanan son gelişmeleri, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ndeki son durumu projeler bazlı olarak da değerlendirdik. Hem de Antalya Diplomasi Forumu'ndaki temaslarını bakana doğrudan sorabilme fırsatı bulduk. Bizler Antalya'dan sözü tekrardan stüdyoya bırakalım.